Akşam Galatasaray futbol oynamadı ve bunun sorumlusu da Fatih Terim.
A few moments later.
Alo, siz kimsiniz? Alo Erman, ben Fatih Terim. Aa hocam, uzun zamandır konuşamıyorduk. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet Erman, iyiyim. Uzun zamandır konuşamıyorduk doğru. Ama sen programda benimle ilgili ileri geri konuşuyorsun. Bak Fatih, sen beni bunun için aradıysan hata yapıyorsun. Neymiş neymiş? Ben altmış beş yaşında bir adammışım. Ama benim kemik yaşımı ölçseler on sekizlik delikanlı çıkarım. Bak Fatih, böyle stresli işleri bırakman gerekiyor. Allah korusun bir maçta kalp krizi geçireceksin. Yaşın altmış beş, altmış altı, altmış yedi diye ilerleye ilerleye yetmiş yaşını dolduracaksın. Ben top gibiyim. Bana bir şey olmaz hocam. Stresli olmayan işler de var futbolla alakalı. İlle futbolu seviyorsan bir spor yorumcusu olabilirsin benim gibi. Neyse, az sonra program başlayacak. Benim programa yetişmem gerekiyor. Görüşürüz Fatih hocam. Alo Erman. Erman. Ah be, kapatmış.